Selam kaçlarım. Bugün e, şey yani Softy and Sunny Girl yani hayrunisa benden e, şakalayı nereden buldun diye sordu. Nereden buldun diye sormuş. <laughs> Nasıl söyle unuttum. Neyse. Ben ben ona yardım ediyorum. <coughs> Neyse. Şuradan buluyoruz. Burada yeniler geldi diye <laughs> ne diyebilirim? Ee, ben burada buldum sanırım. Ay ben ne? Sen şunu olabilir. Şakala gerek yok. İstersen olabilir. Şarkı lokomotif olabilir. Tamam, şunu yapsın. Karar verdim bu. Bunu istiyorum. Neyse. Şakalaya ihtiyacım yok. Bunu kullansın. Bunu alsın. Bu, yani kullansın dedim. Başka Başka ne var? Bu birazcık bunu, bunu da yapsın. Ee, istediğiniz kadar buradan yapabilirsiniz. Böyle. Vallahi vallahi yine canlı. Dedi onu şarkının. Ay bunu da aldım ya, en sevdiğim şarkılardan biri. Aldım mı ben? Kendim yap. Şey arkadaşlar, bunu kendi, kendime yapacağım. Biraz sonra. Şimdi arkadaşlar, ben video yapıyorum ama çok yoruldum. O yüzden intro yapamıyorum. Çok üzgünüm arkadaşlar, beni affedin. Ya arkadaşlar çok üzüldüm. Ee, bulmaya çalışıyorum. Ben daha önce aldım. Aa, şu olabilir. Ben bunu böyle alalım. Bunu kendim için yap yapacağım yarın. Ama deneyeceğim. Eğer donuyorsa yapmam. Okey. Bunu kendim yapacağım. Dur bakayım başka ne var? Ee, bunu, bunu alacağım. Yıldızları almak için. Ay şu alışveriş de yapayım. Peki ben nereden, nereden aldım bu şakalıyı? Ay çok üzgünüm arkadaşlar. Bulmaya çalışıyorum. Ben nereden aldım diye unutmuşum. Ee, bir dakika. Başka ne var? Ay. Hmm, Başka Ah, buldum. Buldum onu. Video videolardan e, basıyorsunuz ve alabiliyorsunuz. Mesela lokomotif yapabilirsiniz. Mesela şakalar. Buldum onu arkadaşlar. Bye bye. Video video kaldığım yerden devam ediyorum cepteki. Ee, çok yoruldum arkadaşlar. Neyse, bye bye.